Kademeli normalleşmenin ikinci aşaması için gözler 1 Haziran sonrasına çevrilirken milyonlarca çift ve sektör çalışanların aklında tek bir soru var. Düğün yasağı kalkacak mı? Biz de Leblebi TV ekibi olarak merakla beklenen sorunun cevabını vatandaşlara sorduk. Kademeli normalleşmenin ikinci aşamasında sizce düğün yasağı kalkmalı mı?
Bence kalkmalı yani. Biz şimdi nikah kıydık ama düğünü yapamıyoruz. Düğün de kaldı. İnşallah da kalkar yani. Onu temennisiyle bekliyoruz.
Bence tabii ki de kalkmalı. Yani şöyle söyleyeyim, her şey normalleşirken sosyal mesafeye uyularak düğünler yapılabilir. En basitinden düğün salonları, organizasyonlar, tüm sektör bundan tabii ki de kötü etkilendi. Kalkmalı. Hiçbir etken olmayacak. Bir restoranlar açıkken, eğlence mekanları açıkken düğün sektörü pandemi etkileyeceğini ben düşünmüyorum. Ki Ağustos ayından beri zaten düğün sektörü kapalı. Ona rağmen korona yüksek seviyelerdeydi. Şu an düşüş var ama bu bence bir düğünlerle alakalı bir durum değil. Kalkmalı.
Düğün yasakları kalkmalı bence. Tabii ki. Yani her yasak kalkıyorsa düğün yasağı da kalkmalı.
Düğün yasakları kalksın tabii canım. Zaten ortalık normal gibi, her taraf her tarafta. Parklar, bahçeler, her taraflar dolu. Çarşıya bakıyorsun, kimsede ne mesafe var ne şey var. Lokantalar açılsın, düğünler açılsın. Herkes kendine dikkat etsin. Maskesini de alsın, yine normale dönsün yani. Herkes işine gücüne baksın. Cumartesi pazar kalksın, mağduruz yani. Ama bakıyoruz normalde her şey ortalık normal gibi gözüküyor ama yasaklar var. Yasaklar da bizim gibi alt seviyedeki insanlara şey yapıyor, zarar ediyor yani. Bence kalkmalı lazım.
Kalkmasın yani. <laughs> Kalkmasını istemiyorum yani. Hastalıklar var, o da insana hiç iyice korunmuyor onun için.
Sizce düğün yasağı kalkmalı mı?
Serbest olmalı. Düğün işi serbest olmalı. Çünkü iki sevgililer kavuşmalı. Bizim bildiğimiz bu.
Vallahi bilemedim ki ya. Tehlikeli olur mu? İnsanlar çok iç içe oluyor ya, o yüzden. Gerçi normalde herkes iç içe şu an ama bence hiç gerek yok, onu da kaldırsalar mahsuru yok herhalde.
Kalkmalı. Cemaat bir yere de topluluk her şey yabanileşti gayri. Büyüklerimizin yanına da gidemez olduk. Yani düğünler her esnaf kan ağlıyor. Onun için kalkmalı benim görüşüm.
Sizce düğün yasağı kalkmalı mı?
Kalkmalı bence. Şu ortamda geç kalınan.
Geç bile kalındı düğün yasağına şu ortamda.
Hastalık çok yoğun. Onun için bu şeyde düğünün olması hiç iyi değil.
Korunmayı bilmiyor. Düğün demek toplu bir geleneğimiz. Ama şu pandemi döneminde o alıyor ona, o alıyor ona. Onun için resmi nikahta anne baba iki de şahit.
En güzeli Resmi nikah.
Allah işinizi rast getirsin.
İnsanların mesafeyi korumadığı sürece bu hastalık gitmez. Ama mesafe korunduğu an Her haliyle bu hastalık kaybolur gider. Artı düğün salonlarının açılması, atıyorum 600 kişilik yerde 300 kişi olması lazım. Her masaya 2 kişi.
Evet. Çünkü çok beklediler, yeter artık yani. Kalksın bir an önce yani.
Sizce yeni normalleşme süreciyle birlikte düğün yasakları kalkmalı mı?
Bence kalkmamalı. Yani ortalığın durumu belli. Belki de yeniden şeydebilir. Yaygınlaşabilir yani. Ben kalkması değil de yani tam faal çalışmaması yanındayım. Yani 30 kişiyle, 40 kişiyle normal bir şekilde devam etmesini isterim yani bence. Bütün insanlara bak, hep maskeli geziyorlar. Yakın, ne kadar da yakın olsa. Düğün salonlarında öyle değil. Herkes maskesini atar. İçkisini içer. Oynamaya kalkarlar. Halay çekmeye kalkarlar. Millet de yani virüse yakalanır.
Yani bir hareketlik olsun, bir çalışma olsun. Vatandaş zor durumda. Yani iğneden ipliğe dediğimiz her şeye intikal ediyor yani bugün düğünler. Takıcısından al, giysisine, mağazaları hepsine intikal ediyor. Ayakkabıcısına var tane. Onun için istiyoruz tabii ki.
Kalkmalı herhalde, yani kalkması lazım değil mi? Görüyorsun her taraf kapandı kaldı ama kapanan yok. Kapanan açıkta geziyor. Lokanta, kahve kapalı. Her tarafı açık ama. Kapalı olması gerekiyorsa her taraf kapanacak ki vatandaş kendini koruyabilsin. Her açılacak, her taraf açılsın, insan rahat bir nefes alsın.
Hayır, açılmamalı da. Çünkü virüsün bitmesi lazım. Bence hiç kimse dışarı çıkmasın. <laughs> Şu an benim işim vardı diye çıktım. İnan 3 aydır çıkmıyorum dışarıya.
Kalkmalı tabii ki. Her genç bir defa evleniyor. Onu da güzel bir şekilde geçirmesi lazım.
Sizce düğün yasağı kalkmalı mı?
Düğün yasağı kalkmalı derken şimdi ben bir müzisyenim. Çorum'da, Çorum civarlarında müzisyenlik yapıyorum. Düğün yasağı kalkmalı derken önce kaldırılan yasaklara bir çözüm getirilmeli. Yani bir yeri kapatıp kafeteryaları açıp yok parklara insan girmesine müsaade edip bir yeri kapatıyorsa bu yasağın önüne geçilemez. İmkansız geçilemez. Zaten biz Türk vatandaşı olarak yasaklara doğru dürüst uyduğumuz falan yok. Ben bir müzisyenim. Yani bütün müzisyenler de şu anda sadece burada değil, Türkiye'de mağdur durumda. Öncelikle madem bu işe çare bulmak istiyor yetkililer, madem bu işe çare bulmak istiyor, güzelce daha tedbirli davranarak herkesi yasaklara davet ederek güzel bir şekilde bu işe bir çözüm bulmalılar. Yoksa bu hastalık 17 gün yasak verir, yarın bir hafta verir, öbür gün 20 gün verir, sonra tekrar kademeli olarak açar. Şimdi kademeli olarak açtı, hastaneler doluyor, taşıyor. Kafeteryayı açıyor, sokağa maskesiz insanı çıkarmıyor. Ne kıymeti kaldı? Hiçbir kıymeti yok. Madem ki maskesi kimseye çıkarmayacaksın, kimseye çıkarmayacaksın, o zaman herkese aynı yasağı uygulayacak. Herkese. Kendileri toplantı yapıyorlar. Herkes iç içe.